İşte bu. Yaz turşumuz hazır. Mutlaka yaz bitmeden yaz turşusunu yapıp yemeklerin yanında afiyetle yiyin. Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün on dakikada yaz için turşu yapacağız. Salatalıklarımızı yıkıyoruz. Buralarını alıyorum. iki üç günde gelecek bu. Yazın en azından kış turşumuz olana kadar kütür kütür bir turşu olacak. Yemeğin yanında afiyetle yiyelim. Şimdi bu işlem tamam. Ve iki tane de yaprağımız var. Ağzına koyacağım kavanozu. Onları da yıkamam lazım. Malzemem hazır. Turşuluk için malzemelerimi yıkadım ben, hazır. Şimdi iki üç tane tabanlı dilim domates atıyorum. Şu şekilde salatalıklarımı diziyorum. Ve sarımsaklarımı atıyorum. beş altı tane olsa yeterli. Ve bir çorba kaşığı tuz, Koyduk. Sirkemizi koyuyoruz. Ve kaynattığım suyu koyuyorum. Yapraktan da şöyle bir tane kavanozun ağzını kapatıyorum. Yaz turşumuz hazır. Mutlaka deneyin. iki üç günde gel olacak. Afiyet olsun. Yaptığımız turşu oldu arkadaşlar. Bakar mısınız? Kütür kütür. İşte bu. Yaz turşumuz hazır. Mutlaka yaz bitmeden yaz turşusunu yapıp yemeklerin yanında afiyetle yiyin. Herkese afiyet olsun.